Arkadaşlar herkese tekrardan, bazıları dantel başlamak isterse diye ajur kızağını alıyoruz. Artık ben birkaç gündür örgüde olduğum için tozlandı buraları tabii ki. Neyse, normal ajuru alıyorum. Yalancı ajur ve normal ajur olarak var. Delikli ajur yapmak istediğim için N konumuna getiriyorum. Kartımı kırmızıya alıyorum bire. Birden başlatıyorum. İlk önce benim kartı okutmam lazım. Bir sıra aşağıda yapmıştım demin biliyorsunuz. Sonra üste aldım. Ee, iki sıra yapmamasının tek sebebi, yani normalde arkadaşlar diyorlar ki hayır ben bir iki sıra geçiyorum. Ajuru öyle başlıyorum. Çünkü ajura almıyor diyorlar. Çünkü ajurun başlaması için arkadaşlar her şeyin kuralına uygun yapmamız gerekiyor. Ajurda yapabilmesi için bütün iğnelerin B pozisyonunda olması lazım. Alt yataktan üst yatağa taşıdığımız zaman iğneler haliyle ileri geri girebiliyor. Ama biz bunu iğnelerin hepsini bir hizaya getirip kartımızı kilitliyoruz. Bir sıra ajur sürgüsünü geçiyoruz. Sonra kartımı açıyorum. Artık ajuruma yapmaya hazır. Kartımı okudu. Şimdi e, ta ki normal kızağı görene kadar benim bunu, yani iğneleri yok edene kadar benim bu kızağı sürmem lazım. Ajur sürgüsü. Zaten burada işaretlemişim kaç tane de bir normal kızağı sürmem gerektiğini. Ajur yaparken de e, alt yatağımıza önüne almamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü içeride olduğu zaman tam danteli yapmıyor. Önümüze aldığımız zaman, yani ön yatağı aldığımız zaman da onu milaj kağıdı <clears throat> veya sizler herhangi bir kumaş ile örtüp yapabilirsiniz. Ajur yaparken de e, fazla ağırlık istemiyor arkadaşlar. Yani azı da istemiyor, çoğu da istemiyor. Kararlı olmak gerekiyor. Ben bunun için ilk başta üç tane kullanıyorum. Biraz ipimi gevşetiyorum. Çünkü ipim İtalyan ip, e, ajur kızağında hır, hırpalanabiliyor. Sonra e, öteki tarafa, yani bunu sürdüğüm zaman bolluğunu alacağım. Bolluğunu almazsanız bu kenardan fazlalık çıkar. Bismillah dedik, başladık. Tamamdır. Şimdi bakın bolluğunu alıyorum elimle. Oraya geldiğini anladığım anda normal bırakıyorum arkadaşlar.
Yani eğer sizler e, empisal kartları kullanıyor iseniz dantelin bittiğini nasıl anlıyoruz? E, iğnelerin içeriye gömülmesiyle normal kızağa sürmemiz gerektiğini anlıyoruz arkadaşlar. Bakın girdi iğneler içeriye. Bu iplik de çok toz bırakıyor. Yine ipimin bolluğunu aldım. Artık biraz aşağıya doğru bunu sürmem gerekiyor. Yani şu alt yatağın başından kurtarıp göstermek istediğim bir şey var burada. Mesela üçlü üst üste atar iken, yani bir sağdan alıyor bir soldan bir ilmeğin üstüne getirdiği zaman e, yün iplikte ajur yapıyor iseniz bu biraz sıkıntı yaratabiliyor. İlmekleri kaçırtabiliyor. İlk sırada mutlaka gözümüz burada olacak. İlk sırada böyle evet tam atmış ve e, iğnelerin dilçikleri, yani şu üst tarafları açık olup olmadığına bakıyoruz. Bu çok önemli, yoksa bütün ilmekleriniz kaçabilir arkadaşlar. Bir de ipek iplik yaparken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Onunla da kaçırıyor. Bakıyorum. Evet, hepsini diyorum örmüş. Yani bir gözünüz mutlaka burada olacak. Örneği de tanıyor iseniz nerede ne yapabileceğini tahmin edebiliyorsunuz. Bakın mesela şurada atmadı benim. Hemen uzun şeyimi alıyorum. Onu oradan bir kurtarıyorum. Bakayım. Hayır, ipi dolamış. Eğer kaçık olsaydı e, çift taraflı iğnemi alıp kaçan ilmeği buraya ip geçirip kaçan ilmeğin orada bir ilmek atıp kaçmamasını önlüyorum. Sonradan alıp onu elde yapabilirim. Eğer gözden o dakika kaçırdıysam arkadaşlar. Yani aşağılarda fark ettiysem kaçtığını öyle yapabilirim. Yapıyorum da. Ama en başlarda görüyorsam onu elle örmeyi tercih ederim. Şunu bırakayım. Evet, böyle ben on beş tane yapacağım. Kolay gelsin yapacaklara. Bana da kolay gelsin. Görüşmek üzere.